Arkadaşlar Minecraft'ta 6. günümüzdeyiz ve bugün Tepegöz'e tuzak hazırlıyoruz. İkinci bölümde hatırladıysanız tam arkadaşlar. Bir dakika lan. Jeff the Killer mıydı o? Ne alaka? O gördüğüm şey neydi? Jeff the Killer? Soru işareti yazacağım. Oğlum Jeff the Killer niye Tepegöz de? Saçmalık var. Bakın oyunda kimse yok arkadaşlar şu an. Tekim, internet kapalı lan. Bu nasıl olabilir? Bu video baştan sonuna kadar çok ama çok dikkat edin arkadaşlar. Şimdi tuzağı ayarlayacağımız yeri zaten hazırlamıştık tuzağı. Hemen şöyle göstereyim sizlere. 17 tane TNT hazırladık. Tuzağı buraya yapacağız. Tepegöz'ün tam olarak konumu. Birisi şurada, birisi tam şu karşıda. İkisi biri erkek biri kız arkadaşlar. Bunlar koyun eti yiyor ama arkamdan yine bir ses duydum. Şuralardan bir ses geldi. Yanlış duymadıysam. Merhaba, kimse var mı? Kitap var. Abi kitap var. Aldım kitabı. Ne yazıyor üstünde? Varlık 76. Ne yani? Yazan XXX. Varlık 76 ne? Tepegöz'ün kodu mu bu? Bu kitabı gizlemek zorunda kaldım. Eğer ulaştıysan Tepegöz yakınlarda ve sadece ona tuzak... Ne? Tuzak kuracağım nereden biliyorlar? Biraz koyun eti fena olmazdı. Evet, Tepegöz koyun eti yiyor da tuzak kuracağımı nereden biliyor, yoksa bu bir rastlantı mı? Atalım şu kitabı ya. Birisi şu an dünyamda beni takip ediyor. İnternet kapalı. Kimin bir girdiğini bilmiyorum. Sesimi mi duyuyor? Ne yapıyor bilmiyorum ama tuzak kuracağımı nereden biliyor? Hiçbir fikrim yok. Sadece tuzağın oraya gidecek. Tuzak kuracağım ama aa, yeni ses geldi. Yemin ederim ses duydum. Bu neydi? Kim var lan dünyada? Beni mi dinliyorsunuz? Minecraft. Abi Minecraft beni dinliyor şu an. Dikkat dinleyin. Bundan bahsediyorum. Merhaba. Kim lan? Kim? Beni dinleyen kim? Senden korkmuyorum. Neredesin? Where are you bro? Hey guys. Bir kedi çığlıklar. Birisi kediye işkence mi ediyor anlamadım. Garip garip olaylar. Her neyse. Şimdi biz tuzağı bir düzenleyi ve hazırlayalım. Öncelikle altına bir tane TNT. Hemen sağ tarafına ortalı bir şekilde bir tane daha koydum. Bir tane de buraya. Bir tane de buraya. Siz de bu şekilde yapacaksınız arkadaşlar. Yoksa Tepegöz'ü öldüremezsiniz. Tepegöz'ü öldürelim mi konusunda çok kararsız kaldım. Onu tutsak olarak da alabilirdik. Ama böyle bir şey yapmak istedim. Birazdan göreceksiniz zaten neler olacağını. Tepegöz'ü öldür... Bir ses geldi. Bir ses geldi. Vallahi bir ses duydum. Bir dakika. Lan yanlış yere koydum. Sıkıntı yok. Tam karşıdan bir ses geldi. Merhaba. Beni kim izliyor ya? Duyuyor musunuz? Ben buraya koymamış mıydım TNT? Abi şaka yapıyorsun. Arkadaşlar videoyu biraz geri alın. Ben buraya TNT koymamış mıydım? Yemin ederim ben koymuştum. Ortasına koymuştum ben başta TNT'yi. Abi bu nasıl olabilir? Kim kırdı bu TNT'yi? Ve ortası boş muydu bunun? Boştu galiba. Ama TNT nasıl kırıldı bilmiyorum. Ben kırmadım eminim. Kırılmış olsa zaten buraya koyduğumda TNT çıkardı, fışkırırdı üstüne. Şu an saçmalık var. Çok fena. Garip bir saçmalık var. Anlamadık. Neyse şimdi bu düzeneye hazırlayacağız. Bize koyun etleri lazım arkadaşlar. 3-4 tane koyun öldüreceğiz. Etrafımda koyun var mı? Yok gibi şu an ama bulacağız bir şekilde. Şu ne abi? Eşek mi o? Karşıdaki eşek mi? Galiba eşek ya o. Eşek arkadaşlar, tam net göremiyorum. Eşek ya da at olabilir. Siz ne gördüğünüzü bilmiyorum. Yorumlara yazarsanız mutlu olurum. Kalp atarım sizlere. Galiba eşek ya da at olmalı. O yüzden fazla dikkat etmeyeceğim. Şimdi sadece amacımız koyunu aramak.
Sen kimsin dostum? Dünyadan defolup gider misin? Merhaba. Benimle uğraşmayı kes. Beni duyabiliyor şu an arkadaşlar Minecraft'ta. Eminim. Çünkü o kitabı yazan kişi benim ne yapacağımı biliyor. Böyle bir şey tesadüf olamaz. Acaba bu arı kovanını kırsam? Şu arıya. Ben bu arıları alırım ya. Ana dur. Alacağız. Alacağız. Sıkıntı yok. Öl. Ölsene. Ah benim doğurdu. Öl lan, neredesin? Kaçtı. Şerefsiz. Gel lan buraya. Polen toplama. Oğlum dur lan yerinde götü boklu. Lan eşşoğlu eşkurak. Lan nereye gittin? Haçakla bana. Tamam. Şimdi bunu kırdım. Ben bunu kırınca bal ver. Tamam. Neyse sıkıntı yok. Şimdi bizim koyun aramamız lazım. Biz niye arı öldürdük bilmiyorum. Sadece koyun bulmaya çalışacağız. Koyun etleri gerekiyor çünkü arkadaşlar bu tepegözü yakalayabilmek için ki. Ses duydum. Bir ses daha duydum. Etrafta fark ettiyseniz çok fazla çiçek var ya. Minecraft'ta böyle bir şey olabilir mi? Yani aşırı fazla çiçek var. Bize şifre mi veriliyor burada? Attım her adım çiçeklerle dolu. Bir tane bile koyun yok. Koyunu tepegöz vermiyor acaba? Ama tepegöz de yok şu an meydanda. Sadece mağarasına kalıyor şu an. Mağarasında olduğuna eminim. Ara sıra şöyle F5 bunda bakmak istiyorum. Belki ben önümü döndürdüm. Koyun var orada. Ben bu koyunu nasıl fark etmedim? Tamam. Çok güzel. Kaç tane et verdi? Bir tane verdi. Bize 3 tane daha et lazım. Koyun eti gerekiyor. Merhaba. Kimse var mı? Ben Morbid Doğan. Oyundaki ismim arkadaşlar Morbid Doğan ama bak yine sesler geliyor. Kaç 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 kaç. O ne? O ne abi? O ne lan? Sesim içime kaçtı. Korkudan sesim içime kaçtı. O ne lan? O ne? Kimse yok oyunumda. Birisi bir şey kırdı. Kırma sesini yemin ederim duydum. Birisi bir şey... Allah belanı vermesin. Arkama bakamayacağım. Allah beni takip ediyor muydu? Ne yapıyorsun lan? Açıkla bağını merzuban. Tiplere bak. Cacıklı Osman gibi oluyor arkadaşlar suyun içinde. Abi şakanın sırası yok. Görünmeyen bir varlık var galiba. Bak orada bir iz çıktı. Lan? Oğlum! O ne? Bak yeni partikülleri çıkıyor. Bir dakika, saçmalık var. Ben bu araları öldürmemiş miydim? Etrafta koyun bulamıyoruz dostum. Bu nasıl bir Minecraft dünyası? Şu taraflara doğru gidelim. Akşam o bir tane koyun bulabildik. Bir tane. O da bir tane et verdi. Çıldıracağım. Şu arka tarafa doğru gidelim arkadaşlar. Bu tarafa hiç gitmemiştik. Merhaba. Kimse var mı? Kimse benim sesimi duyuyor. Redstone meşalesi. Ne alaka? Evet, bildiğim bu redstone meşalesi. Bulmaz. Bir şey beni takip ediyor şu an. Bir şey. Ananı belanı. Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gördünüz mü? Şu koyunu hemen al. Şu koyunu hemen al kaç. Şu koyunu hemen indir kaç. Orada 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 orada. Gördüm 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 gördüm. Yemin ederim gördüm, yemin ederim gördüm. Hala orada, hala orada. O tip ne lan? Orada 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 orada. Körüm bana niye koşmuyor? O ne? Onlar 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 ne yapıyor? Onlar neyin nesi? Çok gerildim. Bir tane daha koyun var orada. Ama aşağıda bir şeyler var abi.
Bu ne? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Ne yapacağım ben? Ne yapacağım ben? Hala kaç. Kaçtı. Cave Dweller. Altındaki ne? Oğlum bunlar kim? Beni mi takip ediyor bunlar? Ne yapıyor lan bunlar? Oo! Allah belanı. Kaç, kaç. Kaç, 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 kaç. Çok fena vurdu, çok fena vurdu, çok fena vuruyor. Nasıl olabilir bu? Allah'tan eşya koruma açık da. Abi bunlar neyin nesi? Dur bakayım be. Ben nasıl vuracağım bunları? Kaçıyorlar. Şöyle bir tane vurdum. Abi bu tip ne ya? Bakın şu an oyunda kimse yok. Çok enteresan olaylar yaşıyoruz. Neyse biz bir an önce Tepegöz'ün yanına gitmek istesem şu an gidemem. Bu yaratıklar beni takip ediyor. Bakalım be. Aa, Herobrine ne tip oğlum, bu nasıl bir Herobrine? Ben ilk defa kaybolmayan değişik koşan bir Herobrine görüyorum. Bu Herobrine değil arkadaşlar. Kesinlikle fake bir Herobrine. Yani sahte Herobrine olmalı bu. İmkanı yok. Bak, bak şu hareketlere bak. Bu Cave Dweller çok değişik arkadaşlar ya. Şu an bir villager'ların olduğu yere geldik. Kaç tane? 3 tane etimiz oldu. Tamam. Şu an sadece tuzağa gidebiliriz. Bunları bilerek bu tarafa çektim. Diğerleri... Oha abi bu nasıl bir Herobrine? Alev topu fırlatıyor. Şöyle yapacağım. Aa, ooo. Bayağı iyisin ha. Tamam neyse şimdi Tepegöz'ün olduğu yere doğru gidebiliriz. Görmediler umarım. Diğerleri nerede bilmiyorum ama. Nereye düştüm ben? Tamam, sıkıntı yok. Çıkalım çıkalım çıkalım. Şu an tuzağın olduğu yere doğru gidiyoruz arkadaşlar. Sadece Tepegöz'ü tuzağa doğru çekmemiz gerekiyor. Hemen geldim. 3 tane eti koyun etini attım. Şimdi Tepegöz'ün olduğu yere gideceğim ama tamam, şu an izimizde kimse yok. Tepegöz'ün olduğu yere doğru gidiyoruz. Hatta biraz yandan yandan doğru gidelim arkadaşlar. Tepegöz... Aa orada çıktı, çıkıyor. Tam zamanında geldik arkadaşlar. Yoksa yakalayamazdık. Tepegöz görmüş olduğunuz gibi şu an tam karşıda. Bir şey öldürüyor. Ne öldürüyor lan o? Onunu lan! Oğlum bunda bir tuhaflık var. Bu nasıl öyle beni uzaktan öldürdü? Geçti. Geçti geçti. Geçti. Şu an bir çok tuhaf bir olay yaşıyoruz. Tepegöz beni nasıl uzaktan öldürdü? İkincisi. Ne yapıyor lan şu an o? Bakın hareketleri çok dikkat edin Tepegöz'ü. Oğlum ne yapıyor lan o? Delirmiş abi Tepegöz. Kimi öldürüyor? Bir yana doğru gidelim. Oha! Gözüne bir şey lazer çıkıyor gözünden. Çok sıkıntılı. Tam yanına doğru yaklaşıyorum. Merhaba. Beni görmüyor şu an. Aa! Tipe bak, tipe bak. Gelme, gelme. Gel ya da gel gel. Tuzağa çekeceğim seni, gel. Korktum bir an. Gel, gelsene lan, gelsene lan, gelsene lan.
Şimdi bir tuzağa indirim. TNT'leri ananı. Oo. Abi tuzağı yaptık ama ben bu tuzağı nasıl çekeceğim? Abi ama benim dikkatimi hala şunlar çekiyor. Bunlar ne? Bak televizyon kafam mı bu ne? Tuhaf bir ya. O geldi yine. O niye geldi yine? Tuzağa doğru gideceğim. Bunlar beni kovalıyor ama. Al. Tepegöz. Tepegöz tuzağın içinde. Lan oğlum. Abi tuzağa çektim. Sonunda. Bakın şu an tepegöz tuzağın içinde. Sesler geliyor. Kaç kaç kaç. Onu öldürebilir miyim acaba buradan? Buradan. Geliyorlar, geliyorlar. Entity mi lan bu? Bu ne oğlum? Bu tipler ne? Aha ikisini birden çektim. Aha. Aha. Aha da kaçarım. Patlasın hadi. Öldü mü? Öldü mü? Ölmedi hala. Öldüreceğim, öldüreceğim, öldüreceğim. Ha, ha. Ölüyor lan. Aha bir dakika. Entity mi öldürüyor? Çok fena hasar yedi şu an. Acaba kim kazanacak arkadaşlar? Entity 303 mü kazanır yoksa Tepegöz mü kazanır, yorumlara yazın. Ha, ha, ha. Hadi lan. Vursana vursana vursana. Ya biz de şöyle ikisine de ok atalım. Artık hangisine gelirse. Ha. Ama çok merak ediyorum acaba hangisi alacak? Ha, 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 ha. Ölse oğlum kaç canın var senin, öl artık. Ben 1000 canı falan var bunun. Ha, ha. Ölmüyor. Bir şey var. Uykum gelecek ha şimdi. Ölsene ölsene. Ha, ha. Ha, ölüyor mu? Ölüyor mu? Oğlum ikisinin de herhalde. Aa, Entity 303 öldü, Tepegöz ölmedi. Tiftik kötüsüne bak. Almış eline balyozu tabii şeyi gözü. Bana oradan artistik de lan. Ölsene ölsene ölsene. Gel lan buraya. Gel. Senin hitbox'ın nerede lan? Hitbox'ın nerede? Ağzına sıçayım be. İki vuruşta ben ölmem ya. Arkadaşlar Tepegöz'ü tuzağa düşürdüm. Yani düşürdüm. Düşüreceğim demiş. Buraya kadar izlediyseniz like atarsanız çok mutlu olurum. Hala abone değilseniz abone olun kesinlikle. Bak, abone olmadığınızı görüyorum. Aşağıya abone oldum yazarsanız kalp bırakacağım. Abone olanları seviyorum.